Şeker tadında masallar. İki küçük süpürge. Kediş bembeyaz tüyleri, mavi gözleri olan çok tatlı bir kediydi. O mutlu yuvalarında renkli yumaklarla ve kardeşi Tediş'le oynamayı çok seviyordu. İki yavru kedinin de kirpikleri uzun uzundu. Öyle tatlıydılar ki Kediş'in çatı katında çok şirin bir odası vardı. Kediş küçük odayı Tediş ile birlikte kullanıyordu. Kediş yatağına uzanıp yuvarlak penceresinden yıldızları seyretmeyi çok seviyordu. Bazen yıldızlar göz kırpıyor gibi gelirdi kendisine. Hatta bazı geceler ışıl ışıl bir bayram yerine benziyordu gökyüzü. Anne kedi elinde bir kitapla odaya girdi. "Yaşasın, hikaye zamanı," dedi Tediş. İki kardeş de annelerinin kendilerine kitap okumasından çok hoşlanıyordu. Anne kedi o gece yavrularına Temiz Tavşanlar adında çok güzel bir hikaye okudu. İkisi de hikayeyi dikkatlice dinlediler. Temiz olmanın güzelliğini anladılar. Kediş o sırada başını göğe kaldırarak gökyüzü bahçesi de tertemiz değil mi anne dedi. Anne kedi yavrularına gülümseyerek evet yavrularım, gökyüzü bahçesi de tıpkı yeryüzü bahçesi gibi çok temiz dedi. Tediş, ama anneciğim ben bazen sokaklarda çöpler, etrafa atılmış kağıtlar görüyorum. Evet haklısın yavrucuğum. Peki hiç dikkat ettin mi Tedişciğim? Sence ormanlar, denizler, gökyüzü nasıl? Tediş şöyle bir düşündü. Gökyüzü tertemiz. Aslında biz kirletmezsek ormanlar da denizler de pırıl pırıl. Annesi onun sözünü tamamlayarak devam etti. Sonbaharda dökülen yapraklar bile rüzgarlarla süpürülüyor yavrum. Dökülen yaprakların bazıları toprağa karışıyor, bazıları hayvanlara yiyecek oluyor. Yani her yerde çok dikkatli bir temizliğin eseri görünüyor. Sadece bazı dikkatsizler etrafa atık maddeleri atarak çevreyi kirletiyor dedi. Kediş, anneciğim ben elimi yüzümü yıkamayı, banyo yapmayı çok seviyorum. Mis gibi olunca çok mutlu oluyorum. Bir kuş tüyü gibi hafif hissediyorum kendimi dedi. Anne kedi duyduklarına çok sevindi. Peki yavrularım, şimdi size bir bilmece sormak istiyorum. Kim cevabını bulursa onu bugünün bilmece şampiyonu ilan edeceğiz, tamam mı?
Minik kediler çok heyecanlanmıştı. İkisi de kendilerine bilmece sorulmasından çok hoşlanıyordu. Gözlerini iri iri açıp annelerini dikkatlice dinlemeye başladılar. Anne kedi, "Benim küçük iki süpürgem var. İki küçük pencereyi süpürür" dedi. İki kardeş birbirlerine şaşkın şaşkın baktılar. Pek bir şey anlamamışlardı. İpucu, ipucu diye annelerinin etrafında zıplamaya başladılar. Anne kedi, peki bu iki küçük pencere bizim yüzümüzde bulunur. Hem de kedişin iki küçük penceresi mavi" dedi. Kediş atılarak, "Buldum, buldum. İki küçük pencere kedişin gözleri. Çünkü onlarla her yeri görüyor." Anne kedi gülümseyerek, "Aferin benim yavruma" dedi. Şimdi sıra küçük süpürgenin ne olduğunu bulmaya gelmişti. "Tamam, buldum" diye havalara zıpladı kediş. "Kirpiklerimiz, kirpiklerimiz, iki küçük süpürge kirpiklerimiz." Anne kedi, "Aferin benim kedişime. İkinizi de tebrik ediyorum. Evet, kirpiklerimiz gözlerimizi hem tozlardan koruyor hem de bir güzel süpürüyor" dedi. İki kardeş el ele tutuşarak annelerin etrafında dönmeye başladı. Temizlik ne güzel şarkısını söylediler. Anne kedi de onları bilmece şampiyonu ilan etti.